Selamünaleyküm, hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Umarım sağlığın, keyfin yerindedir. Zaptiye Osmanlı'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ama hala zaptiye olamadık. Gece vakti arka mahallede işlenen bir kısım silahlı zehir taciri tespit edildi. Alışveriş yapmaya gidin. Eyvallah. Alışveriş yapmak derken işte kendilerine mermi ikram edeceğiz. E, fakat ben bir önceki zorlu parkurdan sonra beni direkt zaptiye olarak işe alırlar diye düşünüyordum. Olmadı. Şöyle bu sefer ben tavandan tavandan geleyim, bakayım ne olacak. İlk defa böyle bir bu şekilde alana gidiyorum ama. Neredeler? Ha, o kadar da yakında değillermiş ya. Olsun, yine de tavandan gidelim. Bir farklılık olsun bu bölüm. Yakala. Oba. Neredeler? Onlar da tavandalar. Yani buradan oraya atlama yok ama. Uyandırmasaydım iyiydi adamları. Evet. Mecbur biz yine kavgamızı yerden vereceğiz. Gel. Arkadan mı geldiniz? Hadi reload. Hallederiz, hallederiz. Altı mermi sıkınca bunlar duruyor. Durdular mı? Durmadılar. Bunlar o duranlar değilmiş, tamam. Tamam, olsun. Bir tanesi kaçıyor ama gerisi durdu. Kaçıyor musun, geliyor musun bak. Vazife tamamlanabildi mi? Yok. Demek ki şurada bir yerde hala tepelerde bekleyen birileri var. Bir tane de burada var demek ki. Sıkınca anlarız. Neredesin? Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Bak, namazın gücüyle, ilahi bir güç ve kudretle bu işi hallettik. Bu ne? Mükafat, sonraki vazife. Galiba şimdi, şimdi bir şeyler oluyor. Galiba zaptiye olma zamanı. Yanından geçtiğimiz kişi Mehmet Akif Ersoy muydu? Birden öyle hissettim. Onun öyle bir fotoğrafı var ya. Kırmızı keple. Fesle. Kep nereden çıktı? Bu sanki bir sonraki aşamaya geçiren bir şey. Yolculuk. Samatya'daki karakola gidin. Gidelim be.
Günde en az on sayfa kitap okumalısın.
Gidelim. Sonunda bambaşka bir noktaya gidiyoruz galiba. Karakolda bize zaptiyelik verilecek. Yani inşallah. Öyle umut ediyorum. Öyle hayal ediyorum. Artık bir sonraki noktaya geçtik diye düşünüyorum.
Bu karakol mu? Yok, değilmiş, tamam. Sadece bir bina. Haydi bismillah. Sonunda hedefimize ulaşıyoruz. Aa, ne kadar güzel bir mescit yapmışlar. Sevdim. Hmm, biraz etrafı gör diyor. Bu oyunun gerçekten e, sağlam bir şekilde yapıldığını düşünemiyorum. Altında bir hikayesi var. Hikaye hazır. Ve oyundaki en önemli şey hikaye. Ara sahneler böyle bile kullanılabilir. Çizimlerle. O bile yeterli. Sadece biraz daha remastered, e, remake diyelim daha doğrusu yapılması lazım. İnşallah oyunun ikincisi yapılır ve bu oyunun ikincisi kat kat daha güzel grafiklerle çok daha güzel olur. Bilmiyorum. Bazen bazı oyunların grafiğe de ihtiyacı yok. Ben şu an bu oyunda o grafiğe ihtiyacı olmayan, nasıl olursa olsun oynayacağım tatta bir oyun olarak görüyorum. Vatan millet Sakarya, ata medeniyet dediğin zaman bende akan sular duruyor. Yolumuz da bayağı uzunmuş canım. Ne oldu? Geldik mi? Ha, geldik. Yeni bir yerdeyiz. Aa, bambaşka bir şehir. Samatya, İstanbul. Oyun biraz takıldı. Aman diyeyim yiğidim. Yapma bunu bana. Zaptiye karakoluna gidin. Allah, evet. Oyun bayağı kendinden geçti. Allah'ım, evet. Çok daha büyük, çok daha güzel bir şehir. Burada bizi bekleyen çok iş var. Burada çok, çok çete şey yapacağız. Çok çete ile muharebe edeceğiz belli. Vazife tamamlandı. Evet, sonunda. Yapma, takılma. Üniformamızı giydik. <laughs> Allah'a şükür. Evet. Bir yıl sonra Samatya, İstanbul, Osmanlı Devleti. Bizi bekleyen görevler neler? Şimdi bu neymiş? Sonraki vazife. Şehirde başka olaylar da var. Tabanca burada, inziva yeri burada. Gariplere yardım yerimiz var. Güzergah altı tecrübe. Oo, çok iyi. Terzi dükkanı var. Rami yolu var. Aa, Rami'ye de geri dönebiliyorum. Haraç mevzuları var. Artık tabii bu haraç mevzuları daha dertli olacaktır illaki. Bu ne? Rehine vakası. Aa, koş koş koş. İlk defa karşılaşmış olduğum için koşuyorum şu an buna.
Ey kurban olduğum, bu ne? Burada da şey, labirent gibi. Koş kurban olduğum koş. Vatandaşın yakın rehin alınmış, rehineyi kurtarın. Ha ben de direkt koşarak gelmem gerekiyor gibi düşündüm. Beni yine olayın içine attı bu şekilde. Ya koca İstanbul'da da rahat rahat elini kolunu sallayarak silahla iş yapıyor olamazsınız değil mi? Ha şu aşağıdakiler. O kadar belliler ki, o kadar intizami duruyorlar ki çatışma çıkacak diye. Kıyafetleri falan farklı mı acaba? Yo, bunlar değilmiş. Adamlara iftira attık he. Aha, rehineyi buldum. İlk kurtardığım rehineyi şey zannetmiştim. Evleneceğiz falan zannetmiştim ama değilmiş. Oy oy oy. Sıkarak bunu hareket ettirdiniz ya. Tamam. Rehineyi kurtardım. Başka ne yapacağız? Etrafta adam da kalmadı. Yok, bir ses var. Bir saniye, bir ses var. Rehineyi tehlikeden uzaklaştır. Nereye doğru götüreyim? Ha, tehlikeden uzaklaştır kafi. Neredesiniz? Hah, çatıda kalmış hakikaten. Bir uzaklaşalım bakalım rehinem. Sen de koşabiliyor musun? İyi. Böyle bir yerlere doğru gidelim. Gel gel gel, çok geride kaldın, yaşlı başlı adamsın gerçi. Kurtarıldı. Tamam. Kolay bir görevmiş ya. Yine canımızı şurada bir tazeleyelim de. Bir de bakalım bakalım. Ana görev burası. Oradan devam etmemiz lazım. Şehir de artık büyüdü. Sonraki vazife. Şey olarak ilk yapmam gereken buydu gerçi. Yani hata ettim. E, zaptiye olarak ilk görevimi bir an önce almam ve babamın şanını yürütmem lazım. Paşa babamın. Gerçi paşa babanın zaptiye evladı. Biraz şan yürütmek zor olur ama bu şehre geldiğimizden beridir farkındaysanız bir F P S drop da oluyor. Yani takılmalar, donmalar oluyor. Umarım oyunun devamını etkileyen şeyler değillerdir. Böyle bir sıkıntı oluşmayacaktır. Bu ne? Mümkün olduğunca sağa dönün ve mükafatınızı alın. Peki bu ne? Gizli emanet bulundu. yüz akçe. Aa, otuz iki tane daha varmış. otuz üç gizli emanet varmış. Aa, karakolun içine girdik. Durmadan A diyorum, yeter ya. Paşam. Zaptiye amirine pusu kurulacak. Yol boyunca onu koruyun. Pusu kurulacağını nereden biliyoruz ki?
Haydi bakalım. Haydi destur. Zaptiye olarak ilk görevimiz halıyı sevdim yiğidim. Ha, bir de düz yürümemiz lazım. Elim kolum artık açıldı, farkında mısınız? Bayağı böyle Efe gibi yürüyorum. Tam bir Efe'yim artık. Efelerin efesi, efesi. Onu korumak için önden gitmem lazım. Hızlı koşma şu an bu görevde aktif değil. Hı, müzik de değişti burada. Dur. Amirden ayrıldık. Onun yanındayken yavaş hareket ediyorum. Çok ağır usul gidiyorsun amirim. Tamam. Bu kadar aheste aheste gidersek sıkıntıdan ölürüz. Pusudan dolayı değil. Hakikaten sessiz, sakin, yavaş, adım adım, gıdım gıdım. Neyse, amire laf yok. Amire laf yok. Ne diyorsa o. Nasıl yürüyorsa öyle yürür. Aha. Nereden olduğunu göremedim ki. Hah. Tamam. Devam. Hızlıca şarjör yenileyelim. Ne olur ne olmaz. Bir grup olarak önümüze atlayabilirler. Nerede? Nerede? Hah. Başka var mı? Başka da var. Başka da var. Hop. Güzel. Hala yukarıdan bir yerden geliyor. Ha. Amirim yani koca amir olmuşsun. Şu adamı sen vur ya. Şarjör yeniliyorum. Hala bu kelimeyi düzgün kullanamıyorum, farkındayım. Hayır, şöyle bir iki toparlayalım da. Dön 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 amire dön. Allah muhafaza iki adım uzaklaştım diye şimdi görevi baştan başlatır. Ben tekrardan kaplumbağa gibi bu adamla yürüyemem. Daha hareketli, daha aktif görevler rica ediyorum. Kıymetli oyun. Yaklaşık sekiz dokuz saatlik bir oynanışı var oyunun, e, anladığım kadarıyla. Bir yerden ateş geliyor mu? Henüz yok. Amirim bir adımla ya. Gözünü seveyim, kurban olayım.
Şunları bir alayım amirim. Bak terk etmiyorum seni, merak etme. Sadece mermileri topluyorum. Neyse, yaşlılıktandır, yaşlılıktandır. Yoksa vururdu. Vururdu benim amirim. Bunları yoksa nasıl vuramazsın? Aha. Siz nereden çıktınız ya? Aha bak adam vurdu, gördün mü? Dağlara taşlara nerelere bakıyorum ya. Nerede adamlar? Amirim hayalet görmüyorsun değil mi? Hı. Camiye mi gidiyor? Nereye gidiyor acaba? Daha nereye kadar? Hop. Güzel. Burayı hızlı temizledik. Allah'a şükür. Şimdiye kadar kazasız gittik. on kişi birden saldırmazsa öyle kollarınızı aça aça Efe gibi dolaşırsınız. Etrafta millet silah sıkarken niye böyle yiğitliğinizi göremiyoruz beyler? Gerçi burası Rami değil. Burada hak hukuk zaptiyeler tarafından, devlet millet tarafından korunuyor. Orada biz şehir eşrafı geldik galiba. Yani buradan da bir yere gitmeyiz. Tamam. Vazife tamamlandı. Evet, bu şerefli görevi aldık. Aa, burada da ara sahne varmış. Çok güzel. Yeni düşmanın sıfatını göreceğiz galiba. Eğer part part, bölüm bölüm gidiyorsak ve her bölümde bir ana rival dediğimiz ana düşman oluyorsa ki o da bu galiba. Evet, ta kendisi. En son büyük ihtimalle babamızın katilini bulmaya çalışacağız. Son düşmanımız o olacak. Aa, bu da değil. Onu alıp götürenler var. Daha gizemli bu sefer. Mevlevi hane mi burası? Arkada ne olduğuna göre kavuk da biraz Mevlevi kavuğuna benziyordu. Güzel. Çilehaneye geldik. Hey kurban olurum, dur. İnziva. Şimdi ben hareket tecrübesini geliştirmek istiyorum. Hmm, pür dikkat. Kısa süreliğine zamanı yavaşlatır. Tamam. Bunu da almış olalım. Bütün tecrübemizi kullandık. Pür dikkat içinde buna basıyoruz. Zaman yavaşlıyor. Tamam. Ne kadar süre?
Şu an o sürenin içerisindeyiz hala. Bir hayli süre. Yani bayağı bir süre. İzlediğin için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığım bir bölüm olmuştur. Benim en keyif aldığım nokta burası oldu. Çünkü artık şu üniformayı giyip yiğitlik meydanına, er meydanına çıkmak nasip oldu. Allah'a şükür, elhamdülillah. Hakkını da vereceğiz biz bu üniformanın Allah'ın izniyle. <laughs> Sağlıcakla kal. Kendine çok ama çok iyi bak.